Bakacağım diye uzanamadım lan.
Bir üçlü Kadir.
Gördüm. Bayağı önce düştüler.
Sağ tarafa.
Aha aşağı düştüler lan Deniz.
Hop.
Deniz silah al Deniz.
La yat yere yat. Of of of.
Kanka değmedi mi mermi, o kadar sıktım.
Benim hepsi kafaya yedi.
Tamam bitti bunlar. Lan adama bir şarjör boşalttım.
Şey oldu ya.
Hop hop Deniz.
Ses.
Deniz şurada adam var.
Enemies ahead!
Gördüm.
Geri çekil.
Bunlar nereden atlıyor böyle sonradan geliyorlar.
Sonradan düşmüşlerdir. Lan ben adamı bir şarjör boşalttım lan bu adama. Kanka bu çakal hiç düşmedi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sana mı sıkıyor?
<clears throat> Adam yukarıda. <clears throat> Yok yok içeri bot girdi.
Al al kit vereyim, al kit var bende.
Dur kanka dur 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 bekle.
Gördüm ben o çakalı şu aradan. Bir kişi daha var. Burada bir yerde.
Yukarıda ya. İyi. Yok.
Vallahi o adama şaşırdım Deniz, sanki önünde kalkan varmış gibi geldi ya. Aşağı aşağı inme ha. Bak iki dakika var gerçi de daha. Tamam.
Bakalım mı dışarı?
Benim bir leş daha geldi. Nereden geldi? Deniz.
Arka.
Gelmen lazım çabuk.
Gitti.
Seviye üç çantası var bunun. Bir dakika var la, bakıp geleceğim şuna. Geri zekalı botu vuracağım diye şey yaptı. Bana düştü. Görmediğimizde bir açıdalardı ha Deniz. Sıkınsana işte. Kanka yukarıda kal da bu el yukarıda kalalım ya. Vallahi araç çıkmadı abi. Deniz çık yukarı Deniz. Deniz. Gel otuz saniye var.
Daha var ya.
otuz saniye var abi.
Sakin.
Kalma bak bu el.
Sakin sakin.
Oy oy. Deniz adam sesi alıyorum lan. Nerede lan bunlar? Allah Allah. Göremedim ama. Ya sınırda kaldı ya yukarıdalar.
Şiki şiki baba.
Kaç kili var?
Bir.
sekiz kişi vurmuşum ha. Doğru görmüşüm lan adamı. Adam orada. Gitti be. Mantarın arkasına girdi. Dur. Değmiyor herhalde. Adamı kaybettik. Vallahi hala şeye takıldım Deniz, o seni bayıltan var ya. Bir şarjör boşalttım da nasıl düşmedi anlamadım. Adama bildiğin yağdırdım ya.
Bunları çözdün mü kanka?
Yok kanka ben hiçbir şey açmadım daha. Çöz bakalım.
Kar varmış burada, onu aldım ben. Açtın mı sen bunları hep?
Açtım.
Benzin bidonları aşağıda mı kaldı ya? Herhalde aşağıda kaldı. Ay, M M yirmi dört varmış burada.
Onlar fayda etmiyor ya. Sonra alırım. Sen A V M'ye geçersin.
Dur kanka.
Ya da
Şu yedi altmış ikileri atıyordum ama vazgeçtim. Geri toplayacağım. Abi A V M M yirmi dört dursun da şu A K'yi alayım ben. Dur sen. beş elli altı mı yok ya? Şurası dursun. Açtın mı yukarının kapısını?
çık.
Geldim, başlat istersen. Ne ara tekliği almışım lan ben.
Bu ne ya? Bir tek A V M verdi. Yok kanka.
Al kanka A V M'yi sen. Al al sekizi de al. Ben M yirmi dört takılacağım. Nereye attın lan benim M yirmi dördüm? Şunu alalım. Şunu atalım.
Neymiş ya bunlar?
Nereye koydum lan ben M yirmi dördü?
Var mı skobun?
dört var.
Altı vereyim.
Olur, altıyı da M dörde takayım ver. Biliyoruz biliyoruz Sarıyer'in can verdiğini. Canımız gitmedi ya pek. O yüzden ellemedik. Ne yapalım, bununla dolaşmayalım mı? İnelim mi aşağı artık?
Şey dipçik lazım mı?
Vallahi komp yok mu? Komp lazım bana.
Komp da yok. Biraz yedi altmış iki. Kar var.
yedi altmış iki attım ben yukarı iki yüz tane.
Ya.
He, yüz küsür tane attım oraya. yüz mü? yüz seksen tane mi? Bunu çektik mi? Çekmişiz abi, tamam. Gel gidelim ya. Bununla takılmayalım. Dolanalım, adam arayalım. Neredeyiz? Yerimize bakalım. Pochinki tarafındayız zaten.
Alanın ortası.
Ha, şurada buggy var ya.
Neredeyse.
Düştüm kanka. Şu buggy'ye binelim. Drop var mı? Drop kovalayalım istersen.
Göremedim.
Gördüm ben aşağıda.
Ah aynen.
İnşallah kıyıdadır. Kıyıda la. Tek yeleğim yok benim ya. Zaten yelekle susturucu var. Kask var mı? Kask, kask var. Kask alırsan. D B S verdi onun haricinde. Uçağı da takip edelim abi. Neredeyiz biz? Alanı karşıya atacak sanki Deniz. Bu buggy'den bir kurtulalım ya. Buggy bize manevra yaptırmaz.
Hafif kastı sanki.
yirmi üç kişi var. İnşallah adam vardır. Ne diyelim.
Bas kanka. Köprüye doğru git bakalım.
Tutalım mı köprüyü? Aha tutanlar var ya da
Yo, bu araç burada sabit. Görebiliyor musun ileride kimseyi?
yok kimse yok. Hop.
Drop'u ileri atacak herhalde. Gel gidelim. Yo, deniz kenarına attı.
Attı.
Millet hepten o tarafta mı acaba ya? Yo, araba geçti lan şuradan deniz. Lan bir şey geçti ama. Tam göremedim. Şu taraftan bir yerden.
Enemies ahead!
Gözüme bir şey çarptı ama. Şu petrolün solundan bak hele bir. Yo yo. Drop'a doğru gidelim ya.
Göremedim.
Drop'a gidelim. Burada ben de göremedim şu anda. Aa, arkamızda arkamızda dur. Deniz Deniz şurada. Deniz devam et. Sağ yap, sağ yap, sağ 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 yap, sağ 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 yap.
Nerede nerede?
Sağ yap. Köprüye doğru gidecek o. Şurada bir yerde gördüm adamı.
Enemies ahead!
Ha gidiyor gidiyor. Sağ yap. Sağ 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 sağ. Önümüzde bak.
Enemies ahead!
O muydu acaba? Dur, tava var mı? Tavayla dövelim. Tava da yok. Dur bakalım. Türk mü? Dur konuşalım bir. Selam aleyküm.
Adı neydi?
Валейкум ассалам. Пацаны, добивайте, у меня шестерка, коряк есть. Все равно я выходил, у меня друг там ждет.
Ha, Türkiye, Türkiye.
Drop mu? Ta- takım arkadaşın var mı? Takım arkadaşın.
Добивайте, добивайте.
Takım arkadaşını çağır.
Да нормально все, добивайте.
Хорошо, хорошо.
Deniz takım arkadaşını çağır diyebiliyor musun Arapça?
Братан, я твой трахара не понимаю, добивай, говорю.
Ah, Rusça bu, Rusça.
Sorry.
Hangi dil la bu?
Sorry sorry.
Where's your, where's your friend?
Sorry, sorry, братан, sorry, добивай, добивай.
Sorry kardeş. Kusura bakma.
Давай.
Where's your friend?
Кантер валакон, вала, ве.
Kusura bakma.
Тату yok olsun.
Deniz araç geldi.
Araç.
Durdu, arkamızda durdu.
Arkamızda.
Hop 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 hop.
Bu araçtı ya. Benim dediğim araç. Oğlum kulağımı sıyırdı, ne yaptın lan? Benim dediğim araç buydu. Büyük ihtimal bu kankasıydı Deniz. Ölmeseydi yetiştirirdik aslında da.
Olabilir.
Neyse yapacak bir şey yok. Dur sen altıyı buraya takalım. üçü buraya takalım. Şunları atalım. Şu yirmi beş tane atalım. Gel. beş elli altı istiyorsan gel.
Geldim.
yedi altmış iki de var da. Araç mı bırakılmış? Valla bir şeyin geçtiğini gördüm şöyle Bertu da. Gözüme çarptı. Ondan gelelim dedim. Adam da ya indi orada ya da bilmiyorum, belki de bu başkasıydı yani, bilemedim. Ee, sekiz tane ağrı kesici var. beş tane içecek var. İstiyor musun Deniz?
Yok ya ben fullüm. Bu bunun kankası mıydı? Bunun adı ne?
Vallahi bilmiyorum ki.
Hasan Yusuf.
Bayıldığına göre büyük ihtimal kankasıydı ya. Gel. Bizi öldürmesek bu gelir bizi öldürürdü ya. Denk geliyorlar böyle biliyorum. Az bir şey anlaşabilsek bırakırdım da. Türk olsaydı direkt bırakırdım yani, bilmediğim için hani. Ayrımcılıktan <laughs> değil de. Adamın dediğini anlamadım. İçimden bir ses köprüde adam var diyor ama ne diyorsun?
Yok ya. Kimse yoktur.
Valla şurada can dolduracağım ya.
Tamam.
Ya da arkamızdan gelirler belki.
Şuraya çıkayım diyorum.
Gel drop'u keselim bari.
Drop'u militereye attı.
Araç görürsen vur kanka. Ha, geçen burada birinci olduyduk, hatırlıyorsun değil mi? A V M'de miydi o? A V M'deydi aynen şurada.
Hı.
Millet nerede abi? Deniz.
Drop gidiyor da gidiyor. Kalır biraz ya. Aha buggy geliyor.
Elleme gelsin. İyi ki gelsin dedik ha. Hadi be. Çok ters o kaldı. Kovalayalım mı araçla onu?
Bize mi oynayacak bu? Bir öne, bir kadım öne gidelim ya.
Tamam, al aracı. Arkamızda kimseyi göremiyorum ama. Çok açığız da bakalım millet gelsin diye bekliyoruz burada da. Gördüm Deniz. Deniz buggy'ye sık Deniz. Lan o kadar spreye düşmedi ya. Lan sen ne ara düştün?
Ben nasıl? Be, bu nasıl oldu şimdi?
Allah cezanı. La düştüm desene, ben de adamı rush diyorum ya.